Merhabalar. Senin de hayatını hava durumu etkiliyor mu? Bugün hava çok bulutlu. Hiç sevmiyorum bu havaları diyor musun? Yani dışsal etkenler, dışsal olaylar seni çok etkiliyor demek. Hava durumu senin mutluluğunu belirleyen birinci etken oluyor hayatında. Eğer bugün hava çok bulutlu, şu anki gibi sisli ve yağmur da yağıyorsa ve de üşüyorsan eğer, havada soğuksa, evet, kendini mutsuz etmek için yeterli bahaneye sahipsin. Bunun hayatına katkısı ne? Yani olumsuzluk dışında, seni mutsuz etmesi dışında sana ne katıyor ki? Yani bir hafta sonra çıkacak olan güneşe bağlı artık mutluluk. Peki sen böyle hava durumundan dolayı kendini mutsuz ederken hayatının diğer yönleri nasıl iyi olabilir ki? Onlarla cebelleşip duracaksın. Yani iş arkadaşının o günkü konuşması seni çok olumsuz etkileyebilir. Bir şey hayatında eğer olumsuz etkiye sahipse sen artık onun esiri olmuşsundur. O hava koşulu senin mutluluğunu belirleyen birinci öncelik haline gelir. Yani bunu ilişkilerine de yansıtabilirsin, ilişkilerine de uygulayabilirsin. Yüzünü görmek istemediğin biri varsa eğer, onu görme ihtimali bile seni mutsuz etmeye yetecektir. Bütün bunlar hayatını olumsuz etkilerken ve sen kendini bu olumsuzluğa mahkum ederken bundan çıkmak için, bundan kurtulmak için ne yapabilirsin? Ya da yapacağın bir şeyler var mı? Kesinlikle var. Yani ben şu an havaya bakıyorum. Evet, hava soğuk. Evet, yağmur yağıyor. Ve gökyüzü kapkaranlık neredeyse. Ama inanın o kadar çok güzellik var ki, yürürken otların üzerindeki o yağmur damlalarının güzelliğini görmeniz gerekiyor. Şu ağaçların üzerindeki o su damlalarının oluşturduğu yeşille oluşturduğu o uyumu, o mükemmel güzelliği görmeniz gerekiyor. Benim mutluluğumu belirleyen hava koşulları değil. Ben her havada mutlu olurum. Çünkü mutluluk dışımda olan bir şey değil. Dışımda olan bir şeye bağlamıyorum mutluluğumu. Mutluluk içimden gelen bir şey. Eğer sen içinden gelen o sese kulak verip, içinden gelen o mutluluğu eğer ona izin verirsen ve onun olması için de herhangi dışsal bir kaynağa ihtiyaç duymadığında zaten mutluluğu yakalamış olacaksın.
Mutsuz olman için bir neden yok. Evet, bazen gök gürleyecek, bazen bardaktan boşanırcasına yağmur yağacak, bazen lapa lapa kar yağacak, bazen güneş sana o bulutların arasından yüzünü gösterip gülümseyecek. Hayat böyle bir şey. Hayatımızda inişler ve çıkışlar olacak, oluyor da. Ama bunların hepsi bizim hayatımızı sürdürmemiz için gerekli olan dışsal şeyler. Sen içine bak. Sen içine dön. Ben şu an bu konuşmayı yaparken, bu videoyu çekerken arkamda müthiş güzellikte öten bir kuş var. Belki de oraya yansımıyor. Güzellik her yerde, mutluluk her yerde ama her şeyden önce yüreğinin içinde. Senin içinden gelen bir şey bu. İçine dön, içindeki sesi dinle, dışsal etkenlere göre kendi ruh halini belirleme. Sadece içine dön, mutluluğu orada bulacaksın. Teşekkürler, sevgiyle kal.